Açıksöz T V ekranlarından herkese günaydın sevgili Kastamonu. Sizlerle birlikte her gün saat on birde gazetelerle Kastamonu gündemini konuşmaya devam ediyoruz. Ben Nihan Kıran, gazetelerle gündem özeti başlıyor. Evet, bugün yirmi yedi Eylül iki bin yirmi iki günlerden Salı. Açık Söz gazetesiyle gündem özetimize başlıyoruz. Çok büyük bir medeniyetin çocuklarıyız manşetiyle çıktı bugün Açık Söz gazetesi. Kastamonu Üniversitesi yeni akademik yılı açılış törenine katılan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop burada yaptığı konuşmasında çok büyük bir medeniyetin çocuklarıyız. Onun için sadece batıda üretilen bilginin tüketicisi değil de yeni şeyler üretebilen, yeni teknolojiler ortaya koyabilen bir güce, bir anlayışa, bir özgüvene sahip olmalıyız ifadelerine yer verdi. Evet, Açık Söz gazetesinin bir diğer haberinde M H P'li meclis üyesinin önergesi tepki çekti haberi var. Taşköprü'de AK Parti Belediye Meclis üyeleri M H P'li meclis üyesi Yaşar Kartal'ın meclise sunduğu ilçedeki bazı merkezlerin, parkların ve yolların isimlerinin değişmesine yönelik önergesine ret oyu kullanacaklarını açıkladı. Evet, Açık Söz gazetesinin bir diğer haberinde ise e, diyaliz hastası şahıs evinde ölü bulundu diyor. Cide ilçesinde iki gündür kendisinden haber alınamayan diyaliz hastası vatandaş evinde ölü bulundu ifadeleri kullanıldı. Evet, bir diğer gazetemiz Doğru Söz gazetesi. Teknesiyle denize açılan balıkçı kayboldu haberini görüyoruz. Cide'de balık tutmak için sabah saatlerinde teknesiyle denize açılan balıkçı kayboldu. Balıkçı arkadaşları tarafından teknesi denizde boş bulunan balıkçıyı arama çalışmaları ise devam ediyor diyor. Bisikletiyle yola çıktı, cesedi bulundu haberi var. Daday'a bağlı Bolatlar Köyü yol ayrımında bisikletiyle gezmek için yola çıkan Halim Tüfekçi isimli vatandaşın cansız bedeni bulundu. Tüfekçinin ilk belirlemelere göre bir kazaya karışması sonucunda hayatını kaybettiği belirlendi. Allah rahmet eylesin, yakınlarına başsağlığı diliyoruz buradan.
Evet, Açık Doğru Söz gazetesinin bir diğer haberinde ise Başkan Vidinlioğlu personeline kız istedi haberi var. Belediye Başkanı Rahmi Galip Vidinlioğlu geçtiğimiz yıl babası Mehmet Salih Kartal'ı kaybeden belediye personeli Abdurrahman Kartal'ı en mutlu gününde yalnız bırakmayarak kız istedi diyor. <clears throat> Evet, sıradaki gazetemiz Gündem otuz yedi gazetesi. <clears throat> İş adamı Salim Arpacıoğlu öncülüğünde Kastamonu Ticaret ve Sanayi Odası yönetimine talip olan ekip dün ilimizdeki genç iş insanlarıyla bir araya geldi. Salim Arpacıoğlu ve Numan Ovalıoğlu genç iş insanlarıyla istişarelerde bulundu diyor. E, İş adamı Salim Arpacıoğlu burada yaptığı açıklamasında fikir ve projelere açık olacağız ifadelerini kullandı. Evet, Gündem otuz yedinin bir diğer haberinde Türkiye Belediye Başkanları Çatalzeytin'de toplantı düzenledi diyor. Ee, Türkiye Belediye Başkanları Birliği Genel Başkanlığı tarafından Çatalzeytin'de görevde olan ve önceki dönem belediye başkanlarının katılımı ile bir toplantı gerçekleştirildi diyor. Evet, Gündem otuz yedinin bir diğer haberinde pancardaki artış şeker işi mutlu etti e, diyor. Ee, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi geçtiğimiz hafta şeker pancarı alım fiyatlarını e, geçen yıla göre yüzde iki yüz kırk beş artırarak bin dört yüz T L olarak belirlediklerini açıklamıştı. Konuya ilişkin Şeker İş Sendikası Başkanı Ali Çufadaroğlu, biz en başından beri bin dört yüz lira bin, e, ila bin beş yüz T L olmasını dile getiriyorduk. Hatta Bakan Yardımcımız İbrahim Yumaklı Bey'e de genel müdürümüz ile iletmiştik durumu. Şu anda bin dört yüz T L olması günümüz koşullarına göre iyi bir rakam, çiftçimizi üretmeye, ekim yapmaya teşvik edecektir ifadelerini yer verdi. Evet, sıradaki gazetemiz Kastamonu Gazetesi. Kastamonu Gazetesi bugün ilk ders Başkan Hoca'dan manşetiyle çıktı. Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Şentop'un e, açılış e, törenine katılımını haberleştirdi. E, Kastamonu Üniversitesi'nin akademik yılı açılış törenine katılan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şentop, siyasete girmeden önce on sekiz yıl üniversite mensubu olarak görev yaptığını hatırlattığı konuşmasında Türkiye'nin müstesna kadim şehri olarak tanımladığı Kastamonu'ya ziyaretinin gecikmiş bir ziyaret olduğunu, birkaç kez planlamış olmasına rağmen pandemi nedeniyle bunu gerçekleştiremediğini söyledi diyor. Evet, Kastamonu Gazetesi'nin bir diğer <clears throat> haberinde ilimizden sekiz ayda yüz kırk marka başvurusu diyor. Ee, Türk Patent Ağustos ayı e, iller marka ba-, e, başvuru dağıtımını aç-, e, paylaştı. Kastamonu'dan Ağustos ayında on yedi, bu yıl sekiz ayında ise toplam yüz kırk marka başvurusu yapıldı diyor haberde.
Evet, bir diğer haberde e, mesleki işbirliği protokolü imzalandı diyor. Akasya Hanönülü öğrencilere iş önceliği başlığıyla bir haber var. E, Hanönü İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile ilçede faaliyet gösteren Akasya Maden İşletmeleri A Ş arasında mesleki eğitimde işbirliği protokolü imzalandı diyor. <clears throat> Evet, sıradaki gazetemiz Kastamonu Nasrullah Gazetesi. Ee, Nasrullah Gazetesi'nde Cide'de köylerin, köylülerin yol isyanı başlığıyla bir haber görüyoruz. Cide ilçemizde köylülerin yol sorunu isyan noktasında. İlçeye bağlı Kumköy köyündeki yedi mahallenin en büyük sorunu iki yıldır peş peşe yaşanan sel afetinden sonra daha da kullanılmaz hale gelen yolları. Kumköy köyü merkezi dışında Beldibi, Altıntaş, Tafna, Hamzalı, Göztepe ve Çınarcık mahallelerinde yaklaşık iki yüz hanede yaşayanların tek istekleri yollarının yapılması diyor Nasrullah Gazetesi. Kastamonu takvimde yok başlığıyla bir haber görüyoruz. TOBB iki bin yirmi üç yılı fuar takvimi yayınlandı. Türkiye Odalar Borsalar Birliği iki bin yirmi üç yılı fuar takvimini yayınladı. Türkiye genelinde iki bin yirmi üç yılında üç yüz kırk beş fuar organize edilecek. Fuar organize edilecek iller arasında Kastamonu yer almıyor. TOBB tarafından günümüzdeki e, önümüzdeki yıl yüz on üçü uluslararası olmak üzere üç yüz kırk beş fuarın yapılmasına izin verildi diyor Nasrullah Gazetesi. <clears throat> Evet, sıradaki gazetemiz Kastamonu Sözcü Gazetesi. Ee, seyir halindeyken alev topuna döndü başlığıyla bir haber var. Ilgaz Dağı mevkinde seyir halindeki araç alev alev yandı. Edinilen bilgiye göre Kastamonu-Ankara Karayolu Ilgaz Dağı geçidinde seyir halindeki araç bir anda alev aldı. Sürücüsü arabadan çıktı. Alev topuna dönen araç tamamen yanarak kullanılamaz hale geldi. Yanan aracı itfaiye ekipleri söndürdü. Evet, Sözcü Gazetesi'nin bir diğer haberinde ise üç yüz Kastamonlu Küçükçekmece'de buluştu diyor. Ee, AK Parti Küçükçekmece İl Başkanlığı'nda AK Parti'ye üye Kastamonlular AK Parti Küçük, Küçükçekmece İlçe Başkanlığı'nda sabah kahvaltısında buluşma toplantılarına devam etti diyor Sözcü Gazetesi. Evet, Kastamonu gündeminin kısa bir özetini geçmiş olduk. Ee, Kastamonu'daki altı yerel gazetede yer alan haberlerle. Ee, yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.